23 Ocak'tan selamlar sevgili kardeşim. Seninle birlikte deneme kampımıza 8 günde 30 TYT deneme kampımıza devam ediyoruz. Sizlere kitabımızı, ilk kitabımızı alternatif yayınlarıyla çıkarttığımızı söylemiştim. İnşallah çok güzel kitaplarımız gelecek arkadaşlar. Ayrıca alternatif yayınlarının internet sitesinden diğer kaynaklara da bakabilirsiniz. Soru bankalarına, işte oradaki diğer branşlardaki denemelere. Biyosentez Yağmur Hocam devam ediyor. Biyoloji kampına devam ediyor. Paralel götürüyoruz. Oradan da takip edebilirsiniz sevgili kardeşim. Keyifler nasıl? Dünden beri nasıl geçti? Bir yazın bakalım, böyle kampı takip edenler bana canlı dönüş yapsın. Sizinle birlikte inşallah güzel günlerimiz olacak diye temenni ediyoruz arkadaşlar. Bak bir daha bir daha böyle ben çok gaz verince de bazen etkisini yitiriyor ama gaza ihtiyacımız var abi. Motivasyona ihtiyacımız var bak. Olacak, zaman geçiyor. Dönem arası nasıl geldiğini anladın mı? Anlamadın. Yani bu kamp da bitecek. Bak 30. denemeye de geleceğiz ama bittiğinde sana çok faydası olacak. 7'de 7 yapacaksın. Sadece ben iddia ediyorum. Sadece sıfırken şu deneme çözümlerini dinleyenler dahi bir şeyler yapabilir. Ben konu anlatımı yapar gibi anlatmaya çalışıyorum zaten sana. O yüzden kesinlikle beni pür dikkat dinliyorsun. Hadi o zaman sen çözdüysen. İlk önce sen çöz, sonra beni izle. Ama öyle değil, direkt izleyebilirsin, hiç önemli değil. O zaman gel denememize başlayalım sevgili kardeşim dedim ve bak birinci sorumuz 13. denemede. Birinci sorumuz çok güzel bir soru. Güzel bir soru. Güzel bir soruyla başlıyoruz. XO4 3- iyonunda toplam tanecik sayısı. Toplam tanecik sayısı deyince aklıma ne geliyordu? Proton, nötron ve elektron sayısı toplamı neymiş? 147'ymiş. Burada zaten söylüyorum. Buna göre X2 artı iyonunun toplam elektron sayısını soruyor. Ama artı 2 iyonunun. Şimdi şöyle diyelim ben. Mesela bunu tek bir atom gibi düşünelim. XO4 toplamında 3 eksiymiş. Tek bir atom gibi düşünürsek toplam elektron sayısı 147 miymiş? Özür dilerim. Toplam tanecik sayısı. Toplam tanecik sayısı 147'ymiş. Ama dikkat et bak, burada 3 tane elektron fazla var. Yani mesela elektron sayısı diyelim. Diyelim mesela A artı 3 ise burada mesela proton sayısı ne olur? A olur. Bak bir atomda protonlar, nötronlar değişmez. Bunlar sabit. Ama elektronlar değişir. Yani dolayısıyla şöyle diyelim mi? Bu iyonda toplam tanecik sayısı 147 ise yani proton, nötron, elektron sayısı. Bunun nötr olduğunu düşünelim. XO4'ün 0 olduğunu düşünelim. Bu 3 elektron almış ya. O zaman 3 elektron almasaydı o zaman da toplam tanecik sayısı 144 olur muydu? Olurdu değil mi? Güzel. Şimdi oksijen atomuna bakalım. Nötr halde bunun 8 protonu var. Nötr halde 8 nötron olur. Kütle numarası 16'ymış. O zaman nötron sayısı da 8. Yani bak oksijenden gelecek proton artı nötron artı elektron sayısı ne olur? 8 artı 8 artı 8'den 24 mü olur? Şimdi burada 4 tane oksijen var. Bak X'ten gelen toplam tanecik sayısına X diyeyim.
Artı oksijenin tanesinden 24, 4 tanesinden 24 çarpı 4 tane tanecik gelir toplam. Ve toplam tanecik sayısı 144 olmalıymış. O zaman buradan x artı 96 eşittir 144 ise x'i de buradan ne olarak bulurum? 144 eksi 96. Şimdi işlemi yapacak olursak buradan şöyle mi diyeceğiz? 14 diyelim buraya. 14'ten 6 çıkarsa ne kalır? 8 kalır. Burası 13 kaldı. 13'ten 9 çıkarsa 4 kaldı. Yani 48 mi geliyor burası? Yani toplam x'teki tanecik sayısı 48'miş. Bak şimdi x'e dikkat et. Zaten kütle numarası 32 bunun. Kütle numarası 32. Kütle numarası neydi? Protonla nötronların toplamı. Yani bunların toplamı 32. O zaman bu nötr halinde toplam tanecik sayısının 48 olması için buraya da 16 kalması gerekmiyor mu? Yani 16 elektron, yani proton artı nötron artı elektron dersek, proton artı nötron kütle numarası zaten 32 artı 16 toplam tanecik sayısı 48 yapmaz mı? Yani elektron sayısı 16 olması lazım. Bak nötrse proton sayısı da 16 olması lazım. Nötron sayısının da 16 olması lazım. O zaman ben şunu buldum. X 16'ya X 2 artının ne olması gerekiyor? 2 elektron verirse 14 olması gerekiyor. Buradaki elektron sayısına da 14 derim. B seçeneğim doğru seçenek olur. Güzel bir soruydu. Efsane bir soruydu. Umarım kafan karışmamıştır. Bu şekilde anlattık. Şimdi ikinci sorumdayım. Aşağıda diyor Rutherford atom modeli ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri Rutherford atom modelinin varsayımları arasında yer alır diyor. Sevgili kardeşim, Rutherford atom modeli neydi? Çekirdekli modelde. Atomda artı yüklü tanecikler vardı. Önceki denemelerde de soru çözdük. Elektronlar böyle rastgele hareket ediyordu ve dolayısıyla ben atom çekirdekleri arasında büyük boşluklar var diyordum. Nereden çıkartıyordu Rutherford? Altın levha deneyiyle bak. Altın levhaya ışınları gönderdiğinde altın levhadaki atomlara çarpıp ışınlar geri dönüyordu. Ama birçoğu dümdüz gidiyordu ışınların. Düz giden ışınlar bana atomun boşluklu bir yapıya sahip olduğunu söylüyordu. Değil mi? Çekirdek de çok küçüktü. Çok küçük bir hacme toplanmıştı diyordum. Bir daha, bir daha, bir daha söyledim. Atomdaki pozitif yükün tamamı atomun merkezinde çekirdek adı verilen bölgede toplanmıştır. Doğrudur. Atomun büyük bir kısmı boşluklu bir yapıdadır. Düz giden ışınlar bunu söylüyordu altın levha deneyinde. Bu da doğru olacak. Elektronlar çekirdek etrafında dairesel yörüngelerde, bak burada dairesel yörünge yok. Dairesel yörünge nerede vardı? Bohr atom modelinde vardı. Yani böyle K, L, M, N gibi harflerle ifade ettiğimiz bu elektronların belirli dairesel yörüngelerde yer aldığını söylüyordu. Kim söylüyordu? Bohr söylüyordu ama Rutherford söylemiyordu. O zaman burada doğru seçeneğim 1 ve 2 B seçeneği olacak. Ve geleceğim nereye? Üçüncü soruma sevgili kardeşim. Aşağıda bazı iyonik bağlı bileşiklerin adı verilmiştir. Buna göre bileşiklerden hangisinin atom sayısı diğerlerinden fazladır diyor. Bak kalsiyum 2 artıdır. Sülfat 2 eksidir.
Ben çaprazlama yaparsam Ca2, bunu tek bir atom olarak düşünüyoruz. Kök yapı CO4 2 ama en sade halini yazacağımdan dolayı buraya CaSO4 yazarım, değil mi? Demir 2 nitrat, yani demir 3 de vardır. Burada diyor demir 2 olsun. Yani değerli artı 2 olsun. Nitrat NO3 eksidir. Yine çaprazlama yaptım. Çaprazlama yaparsam ne oluyor? F NO3 2 mi oluyor? Kalsın. Magnezyum sülfür. Magnezyum bileşiklerinde artı 2 değerli kalır. 2A grubu. Sülfür 2 eksidir. Çaprazlama yaparsam ne olur buradan? Mg2S2 olur ama en sade halini yazacağımdan dolayı buraya magnezyum sülfür diye yazabilirim. Sodyum fosfat, bak sodyum 1A grubunda artı 1. Bunu bilmeyen kalmadı artık. Fosfat PO4'tür. 3 eksi değerli kalır. Çaprazlama yaparsak o zaman şöyle oluyor değil mi? Na3 PO4, bundan bir tane olacak. Amonyum. Amonyum NH4 artı yüklü tek kök yapımızdı. NH4 artı nitrür 3 eksidir bileşiklerinde. Çaprazlama yaptım. O zaman ne oluyor? Bak parantez içerisinde NH4, bundan 3 tane var ve N'ye de 1 kaldı bak. Şimdi 4 kere 3 burada 12 hidrojen var. 3 tane azot var. O zaman 15. Bir tane de buradan azot geliyor. Dolayısıyla 16 tane atom. Diğerlerini sayarsam bu kadar olmadığını göreceksin. Tam bu kadar yok. En fazla nerede var? Burada var. Doğru seçeneğim ne oldu? E seçeneği olmuş oldu. Mesela en kalabalık gözüken şu mesela burada 6 tane oksijen var. 2 tane azot var 8. Bir tane de demir var. Burada mesela toplam 9 tane atom var. Görüyor musun? Mesela 3 tane sodyum, bir tane fosfor 4. 4 de burada. Burada toplam 8. 4 tane de oksijen gelirse 8 tane oluyor. Mesela burada 2 tane atom oluyor. Burada mesela ya zaten söyledik mesela kalsiyum bir tane, bir tane kükürt 2, 4 tane de oksijen 6, yani toplam 16 tane atom oldu amonyum nitrürde. Yani burada 5 olacak doğru seçeneğim. Geldim nereye? Geldim, geldim, geldim dördüncü soruma sevgili kardeşim. Viskozite neydi? Viskozite hemen anlattık. Önceki sorularda anlattık. Dedik ki viskozite akışkanlığa karşı gösterilen dirençtir. Bir sıvıda çekim gücü ne kadar fazla olursa akışkanlığa karşı gösterilen direnç o kadar fazla olur. Dolayısıyla bu viskozite fazla demektir. Viskozite fazlaysa akma süresi, bak süresi ne olur? Çok olur. Uzun olur. Akışkanlık düşük. Yani uzun sürede akar. Direnç gösterirse bal daha uzun sürede akar. O zaman burada viskozitesi en büyük olan Y mi? Viskozitesi en büyük olan Y. Vermiş bak. Sonra X ile ne Y'si ya hocam? Burada 10 üzeri eksi 3. Z yapıyor, özür dilerim. En büyük Z.
Sonra X ile Y'ye baktığımda Y'nin daha büyük olduğunu görüyorum. Y. Sonra X. O zaman viskozite ile akma süresi doğru orantılıysa bu soru bana ne diyor? Akma sürelerini söyle diyor. O zaman akma süresi de ne olacak? Z büyük, Y büyük, X olacak. Doğru seçeneğim ne oldu? A seçeneği oldu ve geldim nereye sevgili kardeşim? Geldim 5. soruma. 5. sorum direkt artık, yani bunun gibi çok soru yaptık. Artık öğrenmiş olman lazım. Bak o yüzden böyle söyleye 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 anlatacağız sana. Tabloyu vermiş, bana diyor ki M değeri kaç? Şimdi X'in kütlesini Y'nin kütlesi. Kardeşim iki tane X'i 24 gramsa bir tanesi 12 gram olmaz mı ya? Bak dikkat et. Y'nin bir tanesi 9 gramsa 3 tanesi de 27 gramdır. Yani dolayısıyla oranlar tam, herhangi bir şeyle çarpmama gerek yok. Yani 2 tane X de 24 gramsa ne olacaktır? Bir tanesi de 12 gram gelecektir. İşlem yapmamam bile gerek yok. Doğru seçeneğim E seçeneği der ve geçerim 6. soruma sevgili kardeşim. Bu soru güzel bir soru. Bu soru güzel bir soru. Bak. XO bileşinin sulu çözeltisi kırmızı turnusolun rengini maviye çeviriyor. O zaman maviye çeviriyorsa mavi yazalım. Bu bazik bir madde değil mi? Kırmızı turnusol kağıdını mavi yapan bazik bir madde olacak. YO2 bileşinin sulu çözeltisinin pH değeri de 7'den küçüktür. Eğer pH küçük 7 ise bunu da kırmızıyla yazalım. Ben böyle çözeltilere ne diyordum? Asit diyordum. Hatırlarsak daha önce uzun uzun anlattım, o yüzden detaya girmiyorum. Metal ve oksitleri, metal oksitler nasıl da bazik karakter gösteriyordu değil mi? Suya atıldığında hidroksitlerini oluşturuyordu. Dolayısıyla buradaki X bazik özellik gösterdiğine göre bir metal olacak. Hatta 2A grubunda değil mi? Neden? Hocam XO oksijen 2 eksi değerli kalır. O zaman X de artı 2 değerlik olacaktır. Bu ne gibi mesela? Kalsiyum oksit gibi bir madde olabilir. Bir metal olacak 1A2A grubundan. Hocam YO2 bileşinin sulu çözeltisinin pH değeri 7'den küçükse asittir. Hatırlarsak ben önceden demiştim size, ametalleri ikiye ayırırız. Ametaller nötrler, nötr oksitler. Yani ametal oksitlerden bahsediyorum bu arada. Bir de asit oksitler vardı. Asit. Dolayısıyla asit olması için ne olması gerekiyordu? Oksijenin ametal sayısından büyük olması gerekiyordu. Eğer oksijen sayısı ametal sayısından küçük ve eşitse o zaman nötrdü. Mesela karbon monoksiti suya atarsam tepkime vermezdi. Çünkü asit de değil, baz da değil. Ama karbondioksiti suya atarsam buradan ne oluşuyordu? Bir tane şöyle karbonik asit oluşabilir mesela. H2CO3 oluşabilir sevgili kardeşim. Yani ben bu asidikse bunu ne anlıyorum? Ametal değil mi? Ametal oksit. Peki defalarca söyledim artık. Ortalara geldik. Ametalleri de şuraya yazayım. Ametal deyince aklına ne gelecek? Ametal deyince Hacı, Sinop. Bunları kodlayacaksın artık, tamam mı?
Flor, flor, klorun burnunu ısırdı diyeceksin. Bakalım şimdi. Diyor ki X elementi B grubu metali olabilir. Niye olmasın ki? X bir metalse B grubu metali de olabilir. Çünkü metaller bazik karakterli gösteriyordu. Doğrudur. Y elementi ametaldir. Bu da doğru olmuş olacak. Tabii ki de Y ametal bir oksit olacak. Asitik özellik gösteriyor. Bak X ve Y değil mi? X ve ile Y elementi arasında XY bileşiği oluşabilir diyor. Sevgili kardeşim, mesela ametallerden kükürtü düşün. Tamam mı? Bu kükürtse mesela şu olamaz mı? Şöyle bir bileşimiz var bizim. Azot dioksit. Değil mi? Ametal oksit bir gazdır mesela bu. Dolayısıyla mesela SO2 ya böyle olabilir. Mesela kükürt. Kükürt böyleyse mesela kükürt 16'ya mesela 2, 8, 6. Son katmanda 6 elektron var. 2 elektron ister iyonik bileşik yaparken ve eksi 2 yüklenir. Şimdi benim X dediğim maddede kalsiyum olabilir dedim. 2A grubunda mesela artı 2 değerli kalacak. Değil mi? Şöyle artı 2 olabilir. Şöyle düşün. Bu da eksi 2 olabilir. Yani şöyle bir şey olamaz mı? Kalsiyum artı 2, kükürt eksi 2. Yaptım çaprazlamayı. Şöyle olur. Ca2S2 en sade halini yazacaksam CAS diyebilirim. Yani XY tarzı bir şey olabilir. Bu da olabilir dedik. Burada ne olacak doğru seçeneğim? E seçeneği 1, 2 ve 3 olmuş olacak sevgili kardeşim ve ne yapacağım? Geleceğim, geleceğim, geleceğim. 5. 7. soruma. Diyor ki bazı temizlik maddeleri ve bunların kimyasal formüllerini aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre verilen temizlik maddelerinden kaç tanesinin kimyasal formülü doğrudur diyor. Kardeşim tuz ruhu HCl'dir. Deterjan bu sülfat ya da sülfonat tuzlarıdır değil mi? Böyle apolar kısımları vardı bunların. Uçlarında böyle SO3 2- Na artı tarzı böyle polar ve apolar kısımlardan oluşuyordu. Bu da olabilir, doğrudur. Arap sabunu aynı şekilde Arap sabunu ben söylemiştim. Böyle apolar zincirin sonunda mesela C, O, O, K olacaktı. Na olsaydı katı sabun olurdu ama K olursa Arap sabunu diyorduk. Bu da doğrudur. Çamaşır suyu sodyum hipoklorittir. Bak şu kök hipoklorit köküdür. Dolayısıyla bu da doğrudur. Çamaşır sodası da sodyum karbonattır. Yemek sodası sodyum bikarbonattır. Onunla karıştırma burada. Tamam mı? Bunların hepsi doğrudur. Yani burada E seçeneğim doğru seçenek dedim ve bir denememin daha sonuna geldim. Yeni gündeki ilk denememizi çözdük. Hadi gel o zaman işaretlememizi yapalım. 23.01.2025'te ilk denememizi çözdük. Bugün için kaldı 3 deneme. Beni heyecanla devam ediyorsun, takip ediyorsun. İnşallah güzel bir şekilde ne yapacağız seninle TYT'yi tekrar edeceğiz. Hatta bu deneme çözümünden sonra bir de TYT full tekrar var. Daha ne yav? MSÜ de geliyor. İzle gir. Kimya 7'de 7 ondan sonra inşallah. Tamam. Ben o zaman şimdi burada kaldım. Kendine iyi bak. Birazdan görüşürüz.